Arkadaşlar herkese selamlar. Şimdi sizlere MOBESE kamerasının çekim alanını göstereceğim. Yani ne kadar çekim alanına sahip olduğunu. Şifreyi. Evet. Şimdi öncelikle şöyle yana doğru bir gidelim. Şu Gürkangil'in karşıda yaptığı daireyi görüyorsunuz. Buraya bir yoğunlaşalım. Biraz daha böyle. Biraz daha yukarı kaldıralım ve gidelim. Yana doğru biraz alalım. Bakın gördüğünüz ne kadar yaklaştı. Görüntü kalitesini yükseltmeden bile görebiliyoruz. Biraz daha yana kayalım. Yukarıya alalım. Bakın mesela şu an inşaatta biri çalışıyor. Onun yanına yaklaşalım. Biraz daha yukarıya alalım. Sola doğru alalım. Bakın hiçbir görüntü kalitesi düşmeden çok net bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi gördüğümüz yerin ne kadar uzak olduğunu geri gelerek göstereyim size. Bakın gördüğünüz gibi hiç ekran kırımı bile olmuyor. Biraz yana doğru dönelim. Yakamoz sitelerine doğru bir gidelim. Bakın gördüğünüz gibi net bir şekilde her tarafı gösteriyor. Biraz daha aşağıya inelim. Geri gelelim. Bakın mesela dönelim şöyle. Diyelim ki şu an ben şeydeyim, kulübedeyim. Bakalım beni gösterecek mi?
Bakın gördüğünüz gibi beni bile çok rahat bir şekilde gösteriyor. Evet, geri gidelim. Kameramız her 10 saniye bir sitenin her tarafını dolanıyor. Yani bütün çekimleri yapıp belleğe atıyor ve buradan da hafıza olarak gösteriyor. Bütün alanları tek tek çekebiliyor. Bir de şöyle yandan bir bakalım. Bakın şura mesela bir Royal Tepe'ye doğru bir gidelim. Burası Royal Tepe. Bakın mesela Royal Tepe'de aracın plakasını bile gösteriyor net bir şekilde. Geri gelelim. Yani hem sitemizin içini hem de dışını net bir şekilde alıyor. Herhangi bir durumda yani caydırıcılık bakımından en güzel sistem. Son bir kez etrafı dolanalım. Gördüğünüz gibi her tarafı da alıyor. Tamam.